Slot Sevdalılar kanalından herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir sizlerden gelen serisiyle karşınızdayım. Ben Serdar. Umarım keyifli, güzel, max kazançlar izleriz. Gördüğünüz gibi Gates of Olympus'tayız. En orijinalindeyiz. Bakalım ne yapmış, ne etmiş, güzel para vermiş mi onu izleyip görelim. 5000x'lik bir ödeme yapması gerekiyor arkadaşlar. 502 çarpan yakalıyor arkadaşımız. Umarım keyifli, güzel replaylar izleriz. Sizlerden gelen serisi, sizlerin replayları arkadaşlar. Sizlerin kazançları, umarım her zaman bu şekilde kazançlı çıkarsınız. Ki bu oyunlardan kazanmak gerçekten çok çok zor. Çünkü o slot oyunları çok tehlikeli, vermezler. Hiç oynamanızı kesinlikle ama kesinlikle önermem. Bunu da söyleyeyim dipnot olarak. Geçelim bakalım ne yapacak, ne edecek. Baba çok iyi çarpan geliyor. Yani 1250 çarpandan fazlası var. 16K buradan geliyor. Umarım Max'ı da izleriz. Max kazancımız da gelir. Yani güzel bir bet bence. Harika bir bet. Atacağı 160K para. Oğlum yani yeşille devam edebilirdin veya sarı yapmadı. 32K daha geliyor. Güzel. Güzel güzel. Yani 3'te birini aldık arkadaşlar. 3'te 2 ikisi kalmış. Burası güzel oğlum. Çarpan güzelsin. Turkuaz ve sarı. Sarı gelir baba. Turkuaz gelir mi? Gelmedi ama çok da iyi çarpan geldi. Çok da güzel çarpan geldi. Max da geldi baba. Max da geldi. Max geldi. Tebrik ediyoruz. Güzel baba. Çok güzel. Umarım güzel şekilde kullanmıştır bu kardeşimiz. 160K tertemiz. Tebrik ediyor. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bu da 36 betten arkadaşlar. Princess, Starlight Princess'teyiz baba. En orijinali burası da. İlk versiyonu, bakalım bunu yapmış. Bunu da izleyelim görelim derken 1205 çarpan atıyor baba. Ama yakalayamıyor. Şimdi güzel çarpan 6 değil 6 değil. Şimdi sürdür ve çarpan. Olmadı ama atacaktır arkadaşlar. Yüksek çarpanları gönderecektir. Eminim. Tamam. 11 spin daha var. Yaparsın sen. Sen yaparsın güzel oyun. Sen yaparsın. Bak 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 bak. 502 çarpan kaçtı. E hadi ama spinler bitiyor oğlum. Güzel. Yani yetmez. Daha yüksek çarpan istiyoruz senden.
<laughs> Kötü. Vallahi kötü. Kötü, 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 berbat. Tamam, taçlar geldi. Şimdi çarpanı yapıştır be. Yapıştır be kızım. Yapıştır çarpanı işte. Ulan bir tane 100x'i de atsa yine veriyordu. Muazzam attı. Gerçekten muazzam attı taçları da. Çarpan iyi değildi. Tamam. Yeşil. Güzel. Şimdi sarı gelir mi? Gelmedi. 4 spin hadi. Hadi yapabilirsin. Baba 180k almamız gerekiyor buradan. Yanılmıyorsam 180k para atması gerekiyor. Yarısını almış. 2 spin daha var. Umarım alır bu kardeşimiz, bu dostumuz. Tamam bak. Şimdi çarpanı yükseltti hayvan herif. Kırmızı. Ah be, ah be oğlum. Yapmadı, yapmadı, yapmadı. Bence yetmedi. Aa, vallahi yetti. Güzel. Gayet güzel baba. Son spin de atmış. Çok iyi vallahi. Ben yetmedi sandım ama yetmiş. Yetti yetti baba. 180k geldi. Güzel o zaman. Devam. Bu da İlter dostumun arkadaşlar. İlter kardeşimin replayı, o da seviyor. O da seviyor Zeus Hades'i. 3 betten ne almış onu izleyelim görelim babalar. İlter kardeşim ne almış izleyelim görelim. Baba ilkinde boş geçiyor. Normal alım yapmış. En basit alımı yapmış. İlk çarpan geliyor. 8 yakala. Aferin sana oğlum. Şimdi hemen yanına 2 tane daha gönderirsen çok çok iyi olur oğlum. Hadi bakalım. Tamam. Bu da güzel baba. 9 yakala. Aferin sana. Baba totalde 17 çarpanımız var. Emin olun bir tane daha gelirse son 5 bette muazzam olur. Bak burası yine güzel. Güzel baba güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Az kaldı hadi. 2K. Şimdiden 1000x'lik bir ödeme yaptı zaten biliyorsunuz. Bu oyun böyledir babalar. Bu oyun böyledir. Bağladı mı çok iyi para verir. Ama çok zor bağlar. Hadi lan. Son 2 spin. Son 2 spin. Oo güzel. Güzel güzel. Onu yakala ya. Umarım son spinde güzel bir şey bağlar arkadaşlar. Son spinde güzel şeyler bağlarsa çok iyi para gelir. Güzel. 2000x'in üstünde para var verdi. Şimdi de burası daha güzel bence. Nice oğlum. Güzelsin güzelsin. 3500x veriyor. Gayet güzel. Tebrik ediyoruz. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Bu da Samet kardeşimin, Samet Ert kardeşimizin arkadaşlar zararı vardı. Şükürler olsun o da kazancını sağlamış. En azından zararını çıkarmış. Bu da güzel bir şey bence. Hadi bakalım. Sweet Bin'deyiz. Sweet Bin. Oy, kalplere bakar mısınız? 7'de bıraktı. Kalpleri 7'de bıraktı. Süper spin olmuş kardeşimiz galiba. Yanlış mı? Evet doğru. Süper spin almış babalar. Süper spin almış. Güzelsin oğlum, 1000x geldi. Harikasın be. Nice oğlum. Maviler gelir, kalpler gelir. Anasını satayım. Muazzam gelir. Harika gelir. Süper gelir. Yes oğlum, budur işte. Budur, budur, budur. Muazzam. 187K gelmiş şimdiye kadar. Devamında var mı bir şey? Ona bakalım. Var mı oğlum? Atarsın sen ya. Sen atarsın lan. Keşke morları bir daha atsa. Devamında şeftali, karpuz ne varsa hepsi gelecek. Burası sürer mi peki? Burası sürer mi oğlum? Güzel. Süper spinden almış. İçinden geçmiş. Tebrik ediyoruz kardeşimizi. Gerçekten çok iyi olmuş. Tebrik ediyoruz. Umarım daim olur kazancın. Samet kardeşim. Son spinde de ne geliyor baba? Yani 190K'ya yakın bir para alıyor. Tebrik ediyoruz. O zaman sıradaki oyunumuza geçelim babalar. Bir Prenses Starlight daha ama bunu izlemiştik arkadaşlar. Şimdi buna geçelim. Uy. Güzel bir bet var baba. Güzel bir bet var. Güzel bir bet var. Bu hangi arkadaşımızın tam hatırlamıyorum ama Salih abinin olabilir yanılmıyorsam. Tamam. Hadi oğlum. Yüksek çarpan güzel. 250'yi yakaladık. Güzel. Sarılar da geldi. Şimdi iyi bir çarpan daha yakala diyeceğim ama boş geçti burayı, olsun. Güzel güzel. Güzel. 89K. Ama yani arkadaşlar burada 1 milyondan fazla bir ödeme yapması gerekiyor. 225 bet. Süpersin oğlum. Devam et. İyi bir çarpan daha yakalarsan. Kupa güzel kupalar da gelir. Şimdi turkuaz. Aferin sana. Başka ne gelir ki? Başka da bir şey gelmiyor ama buranın takla kazancı da hiç fena değil.
300'ün üzerinde çarpanımız var. 317 çarpan. Hadi oğlum. Mor ve yeşil hangisi? Mor gelir, sarı da geliyor. Gayet güzel. Gayet güzelsin oğlum. Kum saati gelir mi? Tabii ki de gelir. Çarpan. Çarpan. Çarpan hayvan herif. Çarpanı oraya atacaktın işte. O çarpanı oraya gönderecektin. Ne olur bitirme oğlum. Ne olur bitirme. Ne olur bitirme. Buranın maksı çok önemli, Allah'ın cezası. Hadi be. Baba vallahi kötü. Kötü. Sürdür. Sürdür ulan. Çarpan güzelleşti ama iki spin var arkadaşlar. Çarpan güzelleşti, iki spin var. Umarım son iki spin de verir. Tamam. Turkuaz gelsin. Güzel. Çarpan oğlum, çarpan. Çarpan son spin babalar. Ve kaçıyor. 748K güzel tabii ki ama keşke max'ı verseydi. Tamamını alsaydı derken güzel. Mystic Chef. Allah Allah. Mystic Chef para vermeyi biliyor muydu arkadaşlar bu oyun? İzleyelim madem. Bu da son replayımız arkadaşlar. Değişik bir oyun, farklı bir oyun. Güzel bence. Klasik bildiğimiz oyunların dışında bir oyun var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acaba iki tane bike bağlıyor mu ya da üç tane? Tamam. Son 4. Boş. Bak bak. Görüyor musunuz? Tamam, ne oldu? Süper free spin diyor. Allah Allah. Oy bak burası güzel. Burası güzel ama yetmez. Artı 2 spin daha veriyor. Hadi lan, hepsini süper mi yapacak? Aynen öyle. Güzel sembolü başa bağlaması gerekiyor ama. Güzel bir şey bağlaması gerekiyor. Süper spin var. Hadi be oğlum. Fulle. Fulle. Aferin sana bak. Budur işte. Budur budur budur. Ne verdi baba, ne verdi? Saysın ya. Saysın anasını satayım. Saysın 19. Toplamda 20K temiz alıyor. Tebrik ediyoruz. Dostlar, sizleri seviyorum. Herkese sağlıklı, güzel günler, iyi Ramazanlar.